Herkese selamlar dostlar, ben İlkan Eren. Bugün sizlerle birlikte soğuk duşun bilinmeyen 8 faydasını konuşacağız. İşe veya okula giderken ya da güne daha enerjik başlamak istediğinizde yapmanız gereken şeylerden bir tanesi de soğuk duş almak. Neden mi? Cevabı bu videoda. 1. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Soğuk duş almanın bağışıklık sistemini güçlendirdiğini gösteren sayısız araştırma bulunmaktadır. Soğuk duş titremeye neden olacağı için metabolik hızı arttırır ve bağışıklık sistemini aktive eder. 2. Kan dolaşımı iyileşir. Soğuk duşa geçmenizle beraber kan dolaşımı iyileşir. Soğuk suya temas ettiğinde kan damarları daralır. Bu daralma sonucunda ise kan dolaşım hızı artar. Peki kan dolaşım hızının iyi olması neden önemli? İyi kan dolaşımımız olursa tansiyonu önler ve kan damarlarını güçlendirir. 3. Zayıflatır. Bu sayede ısınmaya çalışırken daha fazla yağ yakar ve bizim zayıflamamıza neden olur. Depresyonu azaltır. Soğuk duş depresyonu önlemede yardımcı oluyor. Yapılan bir araştırmaya göre soğuk duş beyindeki mavi hücreleri uyarıyor. Bu hücreler ise bölgesi. Bu bölge ise depresyonu önlemede yardımcı oluyor. Nefesinizi derinleştirir. Soğuk duşun etkisini nefesinizde net bir şekilde hissedeceksiniz. Soğuk duş ciğerlerinizin daha fazla oksijen almasını sağlar. Böylelikle daha az yorgun hissedeceksiniz ve spor yaparken daha az yorulacaksınız. Cildi ve saçı sağlıklı tutar. Sıcak su cildi ve saçı kurutur. Soğuk su ise saçı daha parlak ve daha canlı gösterir. Ayrıca soğuk su gözenekleri daralttığı için de sivilce oluşumunu engeller. Böylece cildiniz daha temiz ve daha genç görünecek. Enerji ve canlılığı arttırır. Duşlarınızı soğuk suyla bitirmenin birçok avantajı vardır. Eski samuray savaşçıları kalktıklarında başlarını ilk önce soğuk suya sokarlarmış. Bu ruhsal bir arınma ritüeliymiş. Böylece ruhlarının temizlendiklerini ve güne daha enerjik başladıklarını inanıyorlarmış. Soğuk duş kesinlikle daha enerji ve daha canlı yapar. Uykudan kaynaklı olan letarji hormonu da soğuk duş aldığınızda tamamen ortadan kaybolur. Son olarak hormon üretimini arttırır. Soğuk duş hormon bezlerinin aktivitesini arttırarak hormon salgılanmasına neden olur. Üreme sisteminde de soğuk duşun çokça yararları vardır. Sperm sayısı sıcaklık arttıkça düşer. Testosteron seviyesini de arttırır. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, sizin de bildiğiniz soğuk duşun faydaları varsa aşağıdaki yorumlar kısmında belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Soğuk duş da çok iyi geldi ya.